İstiklal marşı korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen, al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten, en son ocak, o benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir o benim milletimindir ancak, çatma kurban Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız Sonra helal Hakkıdır Hakka tapan Milletimin istiklal evet. Ben ezelden beridir Hür Ben dimiçiğine yaşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Darbına fakını sarmışsa, çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin çelik var. Arkadaş yurduma alçakları uğratma. Sakın sipereç gövdeni dursun bu hayasızca hakkın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toplu sıksam şu heda. Canı, cananı bütün varımı alsın da Etmesin tek vatanımdan beni dünyada gida Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Kahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.